Üşüyor ve yorgun insan yarım. Bunca ölüm bağrına ermemiş yaşamlar, evine, sevdasına doyamadan göçen kanatsız martılar. Yeter, artık bitsin bu karanlık zamanlar. Değerini anlayabildik mi derman olan ellerin? Emeğin en kıymetlisi insanlığa hizmet diyenlerin. Gecesi gündüzü yok yaşam için mücadele edenlerin. Ölümün pençesinden kurtarıp nefes verenlerin. Koca bir boşluk şimdi sessiz gidişlerin. Çaresizce yakılan ağıtları duyar mısın? Elimi uzatsam, yaşam yolculuğuna çağırsam, kaldığın yerden aynı şevkle devam eder misin? Umudumuz şimdi yoğun bakım kapılarının ardında, çaresizce edilen dualarda. Ant olsun, iyileşir de çıkarsam şifaneden, ruhsarına öpücükler konduracağım hekim ablanın.